Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Karadeniz'de heyecanlandıran işbirliği. Değerli izleyenler, tarihi doğalgaz keşfinin ardından Türkiye'nin milli sondaj gemileri Karadeniz'de birlikte çalışmaya hazırlanıyor. Fatih tespit kuyularını kazacak, Kanuni ise test edecek. Fatih sondaj gemisi Filyos Limanı'nda bakım ve teknik hazırlık işlemlerinin tamamlanmasının ardından Sakarya gaz sahasındaki Türkali bir kuyusunda gelecek aydan itibaren sondaja başlayacak. Sakarya gaz sahası içerisinde yer alan Türkali bir kuyusu ve kuyuda gerçekleştirilecek testler ile var olan rezerv ve üretim potansiyeli hakkında ilave bilgi sağlaması beklenirken, bu kuyudaki çalışmalar aynı zamanda sahanın gaz potansiyelinin daha iyi anlaşılmasına imkan verecek. Böylece Türkali bir kuyusu, Fatih Sondaj gemisinin kazacağı ilk tespit kuyularından biri olacak ve sahanın teknik özelliklerinin netleştirilmesinde önemli rol oynayacak. Fatih Sondaj Gemisi, gaz keşfedilen Sakarya gaz sahasında tespit kuyularını açarken, Kanuni kuyu testlerini yapacak ve saha geliştirmek için gerekli verilerin elde edilmesini sağlayacak. Türkiye'nin Karadeniz'deki faaliyetleri kapsamında toplam kırk üretim kuyusu açacak. Karadeniz'in yüz seksen bin kilometre karelik Türkiye Ekonomik Münhasır Alanı içerisinde yer alan bölgenin yaklaşık otuz üç bin kilometre karelik bölümü üç boyutlu sismik çalışmalarla tarandı. Büyüklüğü on bin yedi yüz kilometre kare olup üç boyutlu sismik çalışmalar yapılacak Sakarya gaz sahasında hali hazırda iki bin iki yüz kilometre karelik bölümde sismik çalışmalar tamamlandı. Bu alanın da iki yüz yirmi beş kilometre karelik kısmında doğal gaz keşfedildi.